Bugün farklı bir konseptle karşınızdayım. Yapay zekaya dedim ki 2040-2050 dünyasını hayal et. En güvenilir finans kaynaklarını tara, en iyi analistlerin raporlarını incele, Bloomberg, Financial Times, Reuters gibi bütün sağlam kaynaklardaki analizleri masaya yatır. Kriz senaryolarını, teknolojik trendleri, regülasyonları ve küresel ekonominin dönüşümünü analiz et. Sonra bana 3 tane coin seç. Öyle coinler olsun ki hem servetime servet katmamı, hem geleceğin dünyasında finansal olarak söz sahibi olmamı, hem de önümüzde yılların fırtınasına rahatça göğüs germemi sağlasın. Nedenlerini tek tek anlat. İşte yapay zekanın bana verdiği yanıt. İlk olarak Bitcoin, dijital altın standart. Bitcoin önümüzdeki yıllarda yalnızca bir kripto para değil, küresel rezerv standardı haline gelecek. 2032 civarında IMF'nin çoklu rezerv sepetine girmesiyle birlikte merkez bankalarının Bitcoin'i altınla eşdeğer bir güvenli liman olarak kabul etmesi bekleniyor. Bu adımın ardından dünya enerji ticaretinin, hammadde anlaşmalarının ve yüksek değerli uluslararası ödemelerin büyük kısmının BTC ile yapılacağı öngörülüyor. 21 milyonla sınırlı arzı sayesinde 2040'ların dalgalı makroekonomik ortamında Bitcoin'in en güvenilir değer saklama aracı konumuna yükseleceği tahmin ediliyor. 2024'te ABD'de spot Bitcoin ETF'lerinin onaylanmasıyla başlayan kurumsal talep artışının önümüzdeki 10 yılda Fidelity gibi dev fon yöneticileri ve emeklilik fonlarının yatırımlarıyla hız kazanması bekleniyor. Analist tahminleri de bu tabloyu destekliyor. ARK Invest şirketinden Cathie Wood, 2030 yılında 1,5 milyon dolarlık bir fiyat hedefi koyuyor. Chamath Palihapitiya, 2040 yılında 1 milyon dolar seviyesini öngörürken, Fidelity şirket Metcalfe yasasına dayalı modelinde çok daha yüksek seviyelere çıkabileceğini hesaplıyor. Ulusal para birimlerinin krizlere yenik düşeceği bu dönemde Bitcoin dijital altın standardı olarak ayakta kalacak ve onu portföyünde tutan yatırımcı sadece servetini korumakla kalmayacak, küresel ticaretin yeni para düzeninde söz sahibi olacak. İkinci Ethereum, dijital ekonominin omurgası. Ethereum 2040'ta yalnızca bir kripto para değil, dijital ekonominin temel altyapısı olacak. Akıllı sözleşmeler, küresel ticareti aracısız, şeffaf ve güvenilir şekilde yürütecek. Tapu kayıtları, şirket kuruluşları, gayrimenkul satışları, uluslararası tedarik zincirleri, telif hakları ve hatta vatandaşlık belgeleri Ethereum ağı üzerinde kayıtlı, değiştirilemez ve 7 gün 24 saat erişilebilir hale gelecek. Bu dönüşüm, 2020'lerin başında temelleri atılan teknolojilerle gerçekleşecek. 2021'deki EIP 1559 güncellemesiyle deflasyonist modele geçen, 2022'de The Merge ile enerji tüketimini %99 azaltan Ethereum, Proof of Stake sayesinde hem verimlilik hem güvenlik kazandı. Ardından planlanan sharding ve Zero Knowledge Rollup entegrasyonlarıyla saniyede milyonlarca işlem kapasitesine ulaşması bekleniyor.
2030'ların ortasında devletlerin ve büyük şirketlerin varlık tokenizasyonu için Ethereum'u resmi standart olarak benimsemesi öngörülüyor. Bir ülkenin tapu kayıt sistemi, ulusal şirket sicili, borsa işlemleri ya da büyük çaplı tahvil ihraçları Ethereum üzerinde yürütülecek. Dijital kimlik sistemleri, sosyal güvenlik kayıtları ve sınır ötesi vergi tahsilatları akıllı sözleşmelerle otomatikleşecek. VanEck, 2030 için 154 bin dolarlık bir boğa senaryosu açıklarken, muhafazakar tahminler bile 30 bin doların üzerinde fiyatlar öngörüyor. Cathie Wood'un 25 trilyon dolarlık toplam kripto piyasa değeri tahmini, Ethereum'un 6 haneli hatta milyon dolar seviyelerine ulaşabileceğini destekliyor. Üçüncü Solana, dijital ekonominin motoru. Solana, önümüzdeki yıllarda hız ve verimlilikte rakipsiz bir blockchain haline gelecek. Proof of History ile Proof of Stake hibrit konsensüsünü birleştiren mimarisi sayesinde işlemleri sıralama ve doğrulama hızında sektörü geride bırakması bekleniyor. 2020'de saniyede 65 bin işlem kapasitesiyle dikkat çeken Solana, 2030'da Firedancer islemcisi ve Evanescent Rollups gibi katman 2 çözümleriyle milyon işlem hızı ölçeğine ulaşarak küresel dijital ekonominin temel beklentilerini karşılayacak. 2040'larda yüksek frekanslı işlem gerektiren alanlarda Solana'nın vazgeçilmez altyapı olması öngörülüyor. Akıllı şehirlerin enerji mikro ödemeleri, otonom araç filolarının gerçek zamanlı veri ve ücret aktarımı, milyonlarca IoT cihazının birbirine bağlanması, fabrikalarda otomasyon çözümleri, Metaverse ve GameFi evrenlerindeki anlık ödül sistemleri, Ethereum dijital dünyanın altyapı katmanı olurken, Solana bu altyapının üzerinde gerçek zamanlı etkileşimin motoru olarak çalışacak. Raoul Pal, Solana'yı en iyi performans gösteren katman 1 olarak tanımlıyor. VanEck, 2030 için 3000 dolarlık fiyat hedefi veriyor. En iyimser, 2040-2050 senaryolarında küresel kripto piyasasının %10'una sahip olması durumunda 6000 ila 72.000 dolar arası değerlere ulaşabileceği öngörülüyor. Yatırımcı için bu, yalnızca bir blockchain'e değil, dijital dünyanın hızını belirleyen altyapıya ortak olmak anlamına gelecek. Sonra dedim ki, bu üçünü seçemiyor olsaydın ne seçerdin? Cevap sırasıyla şu şekilde: Cardano, güvenli, çevre dostu ve bilimsel temellere dayalı bir blockchain ağı. Enerji verimli Proof of Stake sistemi Ouroboros ile çalışıyor ve geliştirilmeleri hakemli akademik çalışmalarla destekleniyor. Cardano, uzun vadede sağlam temeller üzerine inşa edilmiş DeFi projeleri ve değer saklama çözümleri sunmayı hedefliyor. Hydra gibi ölçeklenebilirlik çözümleri devreye girdiğinde ağın daha fazla kullanıcı ve uygulamayı desteklemesi bekleniyor. Polkadot, blockchain dünyasının ortak dili ve ortak güvenlik ağı olmayı hedefliyor.
Farklı blockchain'leri birbirine bağlayan Polkadot, Parachain adı verilen yan zincirleri ana ağına ekleyerek hem güvenli veri ve token transferi sağlıyor, hem de projelerin kendi özelliklerini korumasına imkan tanıyor. Bu sayede bir zincirdeki varlık başka bir zincirde güvenle kullanılabiliyor. Dot token ise hem ağın güvenliğini sağlıyor hem de yönetiminde söz hakkı veriyor. Ekosistem büyüdükçe DOT'un değerinin de artması bekleniyor. XRP, hızlı, ucuz ve güvenilir sınır ötesi ödeme çözümü. XRP Ledger, işlemleri 3 ila 5 saniyede maliyeti 1 sentin altında olacak şekilde tamamlıyor. Ripple'ın büyük bankalar ve ödeme şirketleriyle kurduğu ortaklıklar, XRP'nin geleneksel finans sistemine entegre olmasını kolaylaştırıyor. Düzenleyici belirsizliklerin kalkmasıyla birlikte küresel ödeme altyapısında daha geniş çapta kullanılacağı öngörülüyor. Chainlink, blockchain'leri gerçek dünya verilerine bağlayan lider Oracle ağı. Akıllı sözleşmelerin fiyatlar, hava durumu veya finansal veriler gibi zincir dışı bilgilere güvenli şekilde erişmesini sağlıyor. Yapay zeka ve varlık tokenizasyonu gibi alanlar büyüdükçe, Chainlink'in sunduğu güvenilir veri hizmetlerine olan talebin de artması bekleniyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.